Evet, 7 Şubat 2023 günlerden salı, depremin ikinci günü bugün arkadaşlar. Yas ilan edildi. 7 günlük Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan dün 7 günlük bir yas ilan ettiğimizi açıkladı. Dolayısıyla yas günündeyiz. Çok böyle iş, ekonomi bu anlamda hani konuşacak çok moralimiz, keyfimiz yerinde değil. Yani konuşulacak bir tarafı bu kadar büyük bir acı varken açıkçası ancak deprem ve depremle ilgili olan bir takım bilgileri, haberleri ve kendi görüşümüzü, mesajlarımızı buradan paylaşıyoruz. Belki videonun sonuna doğru son birkaç saniye genel bir bilgi veririm. Çünkü soranlar da var, yok değil. Şimdi tabii 3000 kişinin üzerine çıktığı bilgisi var. Maalesef 3000 kişinin üzerinde vatandaşımız hayatını kaybetmiş durumda. Şu an gelen bilgiler böyle. Tabii bu olay tamamen şu an daha yardımın gitmediği yerler var, ulaşılmayan yerler var. Göçük altında olan insanlar var. Kaç kişi kurtarıldı, kaç kişi orada yatıyor bunu bilmiyoruz. Yani daha henüz hasar tespit çalışmaları hiçbir şey belli değil. Dolayısıyla da bu sayının daha artacağını düşünmek çok yanlış olmaz. Umarım artmaz ama görünen o ki gelen hem haberler, bilgiler ve görüntülere baktığımız zaman daha yeni yeni dediğim gibi ulaşılıyor, daha yeni yeni gidiliyor. Hatay mesela çok konuşuluyor. İnanılmaz büyük bir yıkım var. Maraş keza öyle. Yani bilmiyoruz yani sayıyı. Dolayısıyla hani bu rakamın artacağını düşünüyorum. Diğer taraftan tabii 3,5 milyon kişinin yaşadığı bir bölgeden bahsediyoruz. Yani kilometre olarak, hacim olarak geniş bir bölge. Toplamda 13,5 milyona yakın insan bundan şu anda bunu yaşamış durumda. Dolayısıyla hani yıkılan evlere de filan baktığımız zaman hem bölge olarak büyük bir bölge hem de yapı olarak kötü yapıların olduğu bir bölge olduğunu söyleyebilirim. Yardımlar tabii gidiyor. İşte Kızılay, AFAD, ondan sonra Haluk Levent'in, Ahbap ve insanlar kişisel olarak da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ellerinden ne geliyorsa yardımlar, belediyeler, yani herkes her şeyi yapıyor şu anda aslına bakarsanız. Tabii yapacağız yani yapmak zorundayız zaten. Ama bölge çok uzun bir bölge, yani uzak bir bölge daha doğrusu. Uzak olduğu için bir o kadar da ulaşmak için de zaman geçiyor. Yani ulaşım anlamında da zaman kaybı oldu. İşte yine şeyi örnek vereceğim, İzmit depremini örnek vereceğim. İstanbul'un dibindeydi. Evet, İstanbul'da biz çok etkilendik, yıkılan yerler oldu, Avcılar vesaire ama sonuçta İstanbul'un dibi olduğu için yardım daha hızlı gitti. Yani saatler sonra orada insanlar tanıdıklarını işte arabalara atlayıp herkes ne var ne yok arabasını atlayıp götürdü. Ama buradan hani şimdi çıkıyorum deseniz İstanbul'dan hani oraya ulaşmak, hava şartları şu an çok zor. Yollar kapalı. Havaalanlarında sıkıntı var. Karayollarında sıkıntı var. Gibi gibi. Yani hem mesafe çok uzun Hem de şartlar buna çok müsait değil. Yani hava şartları da inanılmaz kötü. Bunların hepsi tabii ki koşulların zor olması, ulaşımı da olumsuz anlamda, yani oraya ulaşmayı da olumsuz anlamda etkileyen şeyler. Yani herkes şu anda gördüğüm kadarıyla yardım anlamında herkes, hepimiz elimizden gelenin bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Tabii arada böyle çatlak şeyler de var, yok değil. Onları da eleştireceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Eleştirmek zorundayız yani onları da. Şimdi gelen görüntülere baktığım zaman arkadaşlar en çok dikkatimi çeken şu oldu. Yeni binaların bile yıkıldığını görüyoruz. Yani sadece eski değil, yeni binalar bile. Hatta bunlardan bir tanesi bildiğiniz Sarı İlan sitesinde işte 2,5-3 milyona işte sıfır bina depreme dayanıklı diye satılan bir sitenin bile yok olduğunu görüyoruz. Şu anda bu dolaşıyor, bu haberler dolaşıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani yeni bina, sıfır bina deprem yönetmeliğine göre yapılmış ama yerle bir oluyor gidiyor. Şimdi bunun tabii ki bir takım sebepleri var. İşte şu anki depremin çok yüzeye yakın olduğu, çok şiddetli olduğu gibi konuşmalar var. Ama hani şöyle bir şey vardı, işte depremden sonra en azından yani deprem yönetmeliğine göre yapılmış daha doğrusu binalara biz ne yapıyoruz? Sağlam gözüyle bakıyorduk. Yani depreme karşı deprem yönetmeliği adı üstünde, yani deprem yönetmelikli bir bina. Şimdi eğer deprem nasıl olursa olsun deprem yönetmeliğine göre yapılmışsa eğer bir şekilde bu kadar kolay yıkılmaması gerekiyor. Tamam, deprem çok şiddetliydi ama bugün işte Japonya'ya baktığımızda Japonya'da niye daha şiddetli depremler sürekli gündelik hale gelmiş, ona rağmen binalar neden yıkılmıyor? Bunu bir kurcalamamız lazım. Bunu bir bakmamız lazım. Bu oldukça önemli. Yani deprem yönetmeliğimizde problem mi var? Yapı denetimimizde problem mi var? Bu binalar neden bu kadar çabuk yıkılıyor? Yani neden depremde hemen yeni bina yıkılıyor? Belki orada eski binalar bile ayakta kaldı. Bilmiyorum. Ya da fayın üstüne yaptılar. Onu da bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Şimdi benim aslında burada şuna dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Türkiye'de inanılmaz bir beton aşkı var. Yani bu beton aşkından kastım ev aşkı, konut aşkından bahsetmiyorum. Yani hani böyle bizde bir tabir var. Beton gibi sağlam, işte beton gibi bilmem ne, beton gibi yıkılmaz. Sanki beton olduğu zaman yıkılmaz. Böyle bir algı var. Aslında bu algı yaratıldı bana göre. Hani yıllardır en çok karşı çıktığı konu neden bu, yani biz bir deprem ülkesiyiz. Neden bu depremlerin olduğu bölgede binaların neden beton yapıldığı? Çünkü farklı sistemler de var ki bu sistemler işte o 99 İzmit depreminden sonra gündeme geldi, işte çelik konstrüksiyonlar gündeme geldi. Hatta bu tarz projeler başladı, rağbet görmedi. İnsanımız da rağbet göstermiyor. Neden? Çünkü diyor ki yok diyor, sağlam değildir diyor. Beton olacak diyor. Beton olması lazım.
Bakın biz Avrupa'ya benzemeyiz. Biz Amerika değiliz. Biz başka bir yerdeyiz. Biz Türkiye'yiz. Türkiye'nin coğrafi şartları artık hani deprem olmayan yerde bile deprem oluyor. Sürekli bir kayma var. Yani tamamen deprem ülkesiyiz. Yani biz bunu yaşamak zorunda mıyız? Biz bu büyük depremlerde bu kadar yıkım yaşamak zorunda mıyız? Bu kadar insan hayatını kaybedecek. Bunun ekonomik çöküntüsü var. Ekonomik tarafı var. Bireysel, kamusal. Biz bunları yaşamak zorunda mıyız? Yani şu deprem sonrası, büyük depremlerden sonra toparlanmak seneleri buluyor. Bir İstanbul depreminden sonra, İzmit depreminden sonra toparlanmak seneleri buldu. Unutuluyor mu? Evet. Çabuk unutan bir milletiz. Ama bu beton aşkından bir şekilde, bilinçli bir şekilde yani bir bilinç oluşturmamız lazım arkadaşlar. Yani tamam mesela dün çimento şirketleri, çimento sektörü ne oldu? Bir anda pik yaptı borsada. Hemen tavan yaptı. Neden? Nedeni ortada. İşte binalar yapılacak bilmem ne filan, bir anda ne oldu? Pik yaptı. Ya kardeşim bakın bir de şöyle bir şey var. Beton dediğiniz şeyin ömrü o kadar komik ki bunu ben kaç tane uzmana sordum. Kaç kişiyle bunu görüşmesini yaptık. Yani hani bunu birkaç tane çok yakın tanıdığım müteahhitlere bile sordum. Yeni dediğiniz binalar, yani beton diyorsunuz, yani beton ömrü ne kadar biliyor musunuz? Sağlıklı bir beton nerme evin ömrü normali 30-50 sene arasında, maksimum 70-80. Yani 70-80 diyeni bile duymadım. Yani bir 100 sene falan değil arkadaşlar. Ne kadar sağlam olursa olsun. Peki şu soruyu sormak istiyorum. Hep bu sorunun cevabını aradım hakikaten ve kimse veremiyor. Yani 30-40 yılda biz sürekli bina yıkacaksak, bu binaların ömrü bu kadarsa hadi 50-60 yıl olsun. Ya biz sürekli bina mı yıkacağız, yapacağız ya? Yani benim binam ne oldu? Mesela İstanbul depremi, İzmit depreminden sonra bütün işte ne oldu? Deprem sonrası diye yeni bina diye evler satıldı. Bakıyoruz İzmit depremi 99. Bugün geldik 2023'teyiz. 24 yıl olmuş. 24 yıl. Artık binalar eskimeye başlamış. Yıkalım mı yani şimdi hepsini? Beton ömrü bitiyor diye. Hadi şimdi olmadı. 10 sene sonra, 20 sene sonra o binalara da ne diyeceğiz? Yok ya onlar eski, bitti, yeni. Ya bu nasıl bir tüketimdir ya? Yani bu kolay bir şey mi? Mağazadan elbise almıyoruz ki, pazardan domates almıyoruz ki. Koca inşaat, koca bina yapıyorsun sen. Betondan bizim gibi ülkelerde kendilerinin bile onayladığı betonun ömrü çok uzun değildir. Yani bir 100 sene değildir, bir 300 sene değildir. Ha eskiden yapılan yapılar çok özel tekniklerle yapılmış. Hala ayakta kalan 300 sene, 500 senelik yapılar çok özel tekniklerle yapılmış. Biz onları kullanmıyoruz. Öyle bir teknik yok arkadaşlar, kullanılmıyor. Bugün en kralı 100 sene. En kralı, en babası.
O zaman bizim bu sevdadan vazgeçmemiz gerekiyor. Yani deprem ülkesindeysen hafif malzemeyle inşaat yapmak zorundasın. Hafif malzeme. Hafif malzeme ne? Çelik konstrüksiyonsa çelik yapacaksın. Ahşapsa ahşap yapacaksın. Bu kadar basit yani. Git Japonya'ya bak. Japonya'dan örnek al. Bak bakalım kaç katlı betonarme, kaç katlı binalar yapıyorlar. Nasıl yapmışlar? Tekniğine bak. 40 katlı ya 50 katlı beton kule dikiyoruz. Tamam, yok radyal temel, yok kendi işte bilyesiyle gidiyor geliyor, radyali var bilmem ya kardeşim. Ne kadar radyal temel olursa olsun. Sen niye bunu çelikle yapmıyorsun ki? Sonuçta altından böyle şiddetli bir deprem vurduğu zaman oradaki sadece bir betonun, kafana düşecek bir betonun ağırlığı bile bilmem ne kadar. Yani biz sürekli yıkıp yapacak mıyız yani? Ya ne kadar zamana kadar yıkıp yapacağız ki? Bir de eskisi gibi hani eskiden hani köyler, daha az katlı binalar vardı, daha kolaydı. Şimdi koca şehirlerden bahsediyoruz. Yıkılan binalara bakıyorum hepsi 7-8 kat, 9 katlı binalar. Dünya kadar insan yaşıyor. Yüzlerce, binlerce insan yaşıyor. Bir İstanbul depremini zaten düşünemiyorum bile. O koca koca katlı binalar, dünya paraları satılıyor. Yeni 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 diye. Yani bugün bir Allah korusun yani bir şey olsa bir jeneratör çalışması, sen yukarıda kaldın zaten. Zaten kalp krizinden gidersin yani. O Evet, internet kötüydü, bir gitti geldi ama umarım yayın kopmamıştır. Ben devam edeyim. Valla en çok ben hani bu konunun konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Yapı denetim, deprem yönetmeliği, bunlar zaten konuşulacak. Bakın göreceğiz yani, göreceğiz. Hani yapı denetimde bir sıkıntı mı var? Yok deprem yönetmeliğimize göre yapılmış bina, yeni bina niye yıkılıyor? Eksik malzeme mi kullanılıyor? Eksik kullanılıyorsa neden yapı denetimciler buna izin veriyor? Bunları hep konuşacağız. Ama yani bu sorunu kökten çözmemiz lazım. Belki biraz maliyetli olsun. Kardeşim olsun. Yani sen bunu yap yani. Biraz maliyetli olsun, önemli değil. Küçük yap, öyle yap, böyle ama yani yaptığın zaman bu bir daha yıkılmasın. Yani kalsın ya 100 sene, 200 sene, 300 sene biz bu binaları kullanalım. Sallandığı zaman yok çatlak oldu, yok patlak oldu, yok kafama beton düştü demeyelim. Yok kolon kesildi, yok bilmem ne oldu demeyelim. Bugün Amerika gibi bir yerde bile hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki evlerin hepsi prefabrik tarzı, ya ahşaptan, yani karton ev diyorlar hatta, ahşaptan yapılıyor, işte çelikten yapılıyor ve her fırtınada yok oluyor, bir daha yapılıyor. Niye beton yapmıyorlar? Asıl betonu onların yapması lazım. Beton yapılmıyor. Ama fırtınada gittiği zaman da insanlar hani o kafasına düşüp de ölmüyor.
Biz resmen betonlar kafamıza düşüyor da betonların altında kalıyoruz da ölüyoruz. Valla ben hani bırakın yapı denetimi onu bunu bilmem nesini, sağlam evse eğer betondan başka malzemelerle yapılması lazım ki alternatif bir sürü malzeme var biliyorum. Yani bu sektörü kendimce bildiğim çok güzel ürünler var. O ürünlerle çok yani gerçekten dayanıklı evler yapılabilir. Bu konuları daha çok konuşacağız. Önümüzdeki günlerde de çok gündeme gelecek. Ben şimdilik burada bunu bırakmak istiyorum. Çok da uzatıp da böyle kafanızı da yormayayım. Arkadaşlar yayını bitirmeden önce şunu söyleyeyim. Bu hafta normalde hiçbir şey olmasaydı, her şey yolunda gitseydi yine Amerika'yı konuşacaktık. Powell'ın açıklamalarını konuşacaktık. Bu akşam açıklaması var. Piyasalar açısından baktığımız zaman gergin. Bizim içeride zaten piyasadan hiç bahsetmiyorum. Borsanın hali malum. Kapatılması lazım, açık olmaması gerekiyor. Yas da ilan edildi ama hala Borsa İstanbul açık. Anlamış değilim nedenini. Aşağı iniyor, düşüyor, satışta yiyor. Yani orası için yani bir şey söyleyemiyorum. Yani söyleyecek hiçbir şey yok. Ama yurt dışında, küreselde takip edeceğimiz şey bu akşam ki Powell'ın açıklamaları olacaktı ve bu hafta için bütün veriler buna bağlıydı arkadaşlar. Öyle yani. Hani bunun detayını da artık hani neyini açıklayayım yani gerçekten. Neyse peki burada bitirelim. İyi bakın kendinize. Şimdilik benden bu kadar. Tekrar görüşürüz. Biraz daha gelişmeler olsun bakalım neler oluyor neler bitiyor. Ben de burada sizi yalnız bırakmamak ve hani bir şekilde hani buradayız. Çünkü ben de sesimi böyle duyuruyorum. Burada beraberiz. Yani hani çıkmasam, konuşmasam Allah'a şükür hayattayız ve hayatta olanların ses vermesi lazım. Konuşması gerekiyor. Hepimizin üzerine çünkü düşen görevler var. Burada bir takım şeyleri söylemek bile vazifemiz, görevim yani benim. Ben çıkıp bunları söylemek zorundayım. Gerekirse hani bununla ilgili saatlerce konuşabilirim ama şu anda hani benim en çok yani yıllardır üzerinde durduğum ve dikkatimi çeken, yani bu konuyu bir daha getirmek istedim. Özellikle bu beton konusunu. Ama Türkiye'de acayip güçlü bir beton lobisi var. Ondan sonra acayip güçlü bir çimento lobisi var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hiç bunun üstüne şey olmuyor yani geçilemiyor. Ve bizde de zihniyet olarak oturmuş bir beton kalıbı var. Yani beton gibi ev, beton gibi sağlam, beton gibi bilmem ne. Böyle bir şey yok. Belki Avrupa'da evet, belki hiç depremin olmadığı bir yerde okey. Ama sen deprem ülkesisin kardeşim. Yani böyle bir zihniyet taşıyamazsın. Bu kafayı değiştirmen lazım ya. Ev dediğin şey seni korusun yeter. İhtiyaçlarını gidersin, başına çatı olsun. Sağlam olması önemli. Betondan olması değil. Ve betondan olması sağlam olduğu anlamına gelmiyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.